Herkese merhaba, ben Hamza Yardımcıoğlu. Binlerce yıldır bütün mitlerin, ilahi metinlerin aslında hepsinin ortak bir kaynağa dayandığını, tek bir hikayenin farklı anlatımları olduğunu biliyor muydunuz? Mesela bakın size 4 tane isim söyleyeceğim. Ziusudra, Utnapishtim, Atrahasis, Nuh. Bakın 4 tane farklı isim, aslında hepsi aynı kişi. Bu örnekleri o kadar çoğaltabiliriz ki. Mesela siz Zülkarneyn'in Kelt mitolojisindeki karşılığının Cernunnos adında bir tanrı olduğunu veya İngiliz kültüründe Horn the Hunter, hatta Shakespeare'in kitaplarında bile adının geçtiği, evet Zülkarneyn'den bahsediyorum. Yani bu bilgiler bütün dünyanın her yerine, bütün kültürlere ve farklı zamanlara nasıl gitmiş, nasıl farklı versiyonları gelişmiş ve birçok kişi de bunu ıskalamış. İşte insanlığın mitlerle ve olağanüstülüklerle örülü saklı alternatif bir tarihi. Eğer merak ederseniz, okumak isterseniz Kök, İnsanlığın Saklı Tarihi isimli kitapta bunları geniş geniş anlattım ve çok keyif alacağınızı düşünüyorum.